Gözünü seveyim, kurban olayım aman diyeyim ki. Bir göresim geldi de şöyle burnumda tutuyor. Ha bir götüren olsa bugün gideceğim. Elim ermez, gücüm yetmez. Oğlana kıza bakıp dururum. Ne uğrayacaksın gayrı? O eskidenmiş, o eski zamanım olaydı. Ne dim oğlanı, ne dim kızı. Kendi cihazım gidiverirdim. Ha ne vardı varaydık da evimizin ışığı yanaydı. Ha bir de bizim evimiz şenleneydi. Şöyle kapının önüne bir oturaydık. Alnımızı Boztepe'nin yerine vereydik. Ha ne vardı ki aman değil mi? Hele bu sene bir daha bir göresim geldi. Gitgide gencelmiyoruz, gitgide goncalıyoruz. Sene seneye ara diyor. Ha varıp da eskisi gibi pekmez mi kaynatacağız? Bağ mı bozacağız? Ha işte nerede? Bağları da kuruttuk işten yıllıkta. Eski zaman olsa durur muydum da? Anam gelin bağ harap oldu bakmayı bakmayı. Vakti geldi miydi ya? Adamın gözü pet deyip çıkıyordu. Ramazan'ı köyde tutaydık ha nasıl güzeldi de eski Ramazanlar. Bayramlar ha şimdi nesi bayram olsun da. Kapıyı örten tatile gidiyor. Eskiden imiş o. Ha binde bir. Benim torunlara köyge gelmeye gelince temenna ediyorlar. Ne varmış köyde değil. Dur ya ne var köyde? Ama o cahiller işte. Koyum gibi var mı da o? Havası da suyuna kurban olduğum. Habi, habi şehre insek de acık küp peyniri alsak da soğanlı şöyle bir börek yapsak, damda bebe belek bir yesek, otun bile kokuna bakarlarmış. Niye demişler eskiler. Ahmet Emgil'in bağında bir ah üzüm yaprağı deşirseydik de toprak tencerede pişirseydik, şöyle içine bir çemen koysak bulguruna bir baklava neyim yapsaydık abi. Pek güzel olurdu, közde pişirirdik. Şimdiki baklavaların nesi baklava olsun da. Dayrı çıksın gurbetinde. Gurbetliğin gözü kör olsun. Ha burnumda tüter oldu koyum. Kuplemeye tutulacağım yahu. Ömrüm yetse de ha bir de gidiversem ne var? Ha kurban olduğum.